Merhaba arkadaşlar. Migrants Protest adlı haberin 3. seviyesiyle karşınızdayız. On September 9th, a fire burnt down the Moria refugee camp on the Greek island of Lesbos, displacing around 13,000 people. 9 Eylül'de bir yangın Yunan Midilli adasındaki Moria mülteci kampını yakıp kül etti. Ve yaklaşık 13 bin insanı yerinden etti. About 100 asylum seekers, mostly Afghan families with children, have established a temporary base in an olive grove near the former camp. Çoğunluğu Afgan ailelerinden, çocuklarıyla çoğunluğu Afgan ailelerinden yaklaşık 100 sığınmacı eski kamp yakınlarındaki zeytinlikte geçici barınak kurdu. Burada base'i üst olarak çevirebiliriz ama bu cümleye barınak diyebiliriz. Cümle için barınak diyebiliriz. However, refugees travel back and forth to get water and whatever they find among burnt debris. Debris. Debris değil, ben de aynı hataya düştüm. Debris diye telaffuz ediyoruz. Fakat mülteciler enkaz altında, yani yangın arasında diyebiliriz. Alevler arasında daha güzel olur bunu çevirmek. Debris enkaz anlamına geliyor. Yangın arasında ne bulurlarsa almak ve suyu almak için bir ileri bir geri gittiler. Bir ileri bir geri gittiler. A newly built facility, a temporary tent housing, has started accepting asylum seekers. Yeni yapılan çadır kentleri sığınmacıları kabul etmeye başladı. Burada arkadaşlar Facility of Temporary Tent Housing'i kısaca ben Çadır kenti olarak çevirdim. Facility normalde tesis anlamına geliyor. O housing derken işte çadır evleri diyebiliyoruz ama direkt temporary of tent housing'i çadır kenti olarak çevirmekte fayda var. However, some migrants are calling on authorities to stop the construction of these new camps. Fakat bazı göçmenler calling on çağrıda bulunmak anlamında çağrıda bulundular yetkililere. Ne için? Bu yeni kamp yapımını durdurmaları için çağrıda bulundular. They are demanding to be allowed to leave Lesbos to travel into mainland Europe. Onlar Lesbos'tan ayrılıp Avrupa topraklarına gitmek için izin istediler. Eyewitnesses have said that Greek police have fired tear gas to break up crowds. Görgü tanıkları Yunan polisinin kalabalığı dağıtmak için göz yaşartıcı gaz attığını söyledi. Bu çevirimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.